Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere kahvaltılık bir tarifle geldim arkadaşlar. Patateslerimizi olabildiğince incecik incecik doğruyoruz. Nasıl rahat ederseniz tahta üzerinde de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde rahat doğradığım için böyle doğruyorum ve göstermek istiyorum. Çok ince bir şekilde patateslerimizi doğruyoruz. İncecik incecik doğradığım patateslerimi tavama tereyağı veya margarinle tavanızı bu şekilde bir güzel yağlayalım ve patateslerimi şu şekilde tavama diziyorum. Evet, patatesimiz hazır. Şimdi ocağıma alıyorum. Ocağıma alıyorum. Kapağını kapatalım. Kısık bir tavamız ısındıktan sonra kısık ocağımızın altını kısalım ve bu şekilde pişmelerini, kızarmalarını sağlayalım. Patateslerimi kontrol ediyorum. Pişti demektir. Şimdi bir kapak yardımıyla çeviriyoruz. Diğer tarafta bir kaseye 5 tane yumurtayı kırdım. Yumurta sayısını kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biberimi ilave ediyorum ve yumurtalarımı bir güzel çırpıyorum. Çırptığım yumurtalara yarım demet yeşil soğan doğradım. Soğanımı da ilave ediyorum. Şimdi patatesimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyorum.
Tavamızın kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Kahvaltılığımız servise hazır. Evet arkadaşlar, deneyin, pişman olmayacaksınız. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.